Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Sözcü Uğur Dündar. Başlık: Gel de akıl sağlığını koru. altmışlı yıllar. Anadolu kentlerimizin birisindeki ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde tedavi gören hastaların büyük çoğunluğu bir yolunu bulup firar ediyor. Panikleyen personel korku ve telaşla başhekime koşup “Hocam, dört yüz yirmi üç akıl hastamız kaçtı. Ne yapacağımı bilemiyoruz. Perişan durumdayız” diye haber veriyor. Deneyimli başhekim biraz düşündükten sonra “Bana bir düdük bulun” diyor. Düdük gelince de personellerin sırayla arkasına geçmelerini istiyor. Böylece başhekim önde, personel arkada, arada bir düdük çalıp cuf cuf diyerek caddelerinde dolaşmaya başlıyorlar. Trencilik oyununda çok geçmeden kuyruk uzuyor. Kuyruğu gören akıl hastaları da oyuna katılıyor. Başhekim tüm hastaların geldiğini görünce yönünü hastaneye çeviriyor ve kaçakların kazasız belasız hastaneye dönmelerini sağlıyor. Ama asıl şaşırtıcı durum akşama koğuşlarda yoklama yapınca ortaya çıkıyor. Zira dört yüz yirmi üç olması gereken hasta sayısının yedi yüz elliye ulaştığı anlaşılıyor. Bu hikayeyi bugün neden anlattığıma gelince, seçim takvimi ilerledikçe hemen her gün akıllara durgunluk veren olayların sanki olağan şeylermiş gibi yaşandığını görüyoruz. Örneğin Hatay Defne'de devlet hastanesinin temeli atılıyor ama kısa süre içinde bunun gerçek bir temel olmadığı, törenle dökülen betonun boşlukta kaldığı ortaya çıkıyor. Konu sosyal medyaya yansıyınca da bir iş makinesi temeli alıp gidiyor. Bunun gibi inanılması zor pek çok olayın sanki normalmiş gibi geçiştirilmesi, bu vahim gidişata kafa yoran yurttaşların akıl sağlığını korumalarını da biraz güçleştiriyor. Şimdi size soruyorum. altmışlı yıllardaki bu olay günümüzde yaşanmış olsaydı acaba kaç kişi trencilik oynardı? Tahmininizi bilemem ama bana kalırsa kent nüfusunun yarısından fazlası cuf cuf diyerek hastanenin yolunu tutardı. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.